Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Ivan Perisic ile ilgili sana gelen bir bilgi var mı? Diğer transfer çalışmaları ile ilgili ayrıntıları da senden rica edeyim.
Sohbetinize ve haberlerimize de tanık oldum biraz önce. İsmail Kartal gelişmesiyle başlayabiliriz. E, dün de bahsettiğim gibi e, İsmail Kartal zaten en büyük aday olarak e, yönetim kurulu masasında yer alıyordu. Çünkü e, Ali Koç'un e, Mali Genel Kurul'da çizdiği bir tablo vardı. E, yerli bir teknik direktör olacaktı öncelikle bu teknik direktör ve camiayı bilen, e, Fenerbahçe kültürüyle yetişmiş bir teknik direktörle çalışacağız demişti. E, adaylar arasında en güçlüsü İsmail Kartal'dı ve dün itibariyle de yönetim kurulu son bir toplantı yaptı ve bu toplantıdan da e, İsmail Kartal ismi e, çıktı. E, tabii ki resmi sözleşme imzalanmadan kesin bir şey konuşmak e, doğru olmaz. Fakat e, İsmail Kartal e, çok yüksek ihtimalle Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörü olacak ve artık e, Temmuz'un e, ilk günlerinde de e, tam net değil ama Fenerbahçe top başı yapacak. E, biri ya da ikisi gibi e, görünüyor. İsmail Kartal'ın da İstanbul'a dönüşüyle beraber e, bu planlama yapılacak. E, artık tabii transferde de e, Fenerbahçe'nin e, gaza basmasını bekliyoruz. İsmail Kartal e, sunduğu raporlar neticesinde yönetim kuruluyla beraber e, transferde yeni isimlere de yönelecek Fenerbahçe, tabii ki hocanın da önerdiği. E, yönetimin de e, hoca belirlenmeden önce tabii radarında olan bazı isimler e, vardı. E, bu minvalde de transfer çalışmalarını da e, sürdürecek gibi görünüyor Fenerbahçe. E, bir sonraki sorunuz neydi Kerem Öncel? Onu da cevaplayabilirim ben.
Ivan Perisic ile ilgili e, sormuştum ve diğer transferlerle ilgili.
Evet, Ivan Perisic e, menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerildi. E, henüz somut bir gelişme yok. Fenerbahçe'nin bir teklifi olmadı. E, ben ilgisinin de olduğunu açıkçası doğrulatamadım. Sadece haberimizde de e, geçtiği gibi menajerler tarafından Fenerbahçe'ye önerilen bir isim. E, iki bin yirmi dört yılında Tottenham'la sözleşmesi bitiyor ve Fenerbahçe bu transfer döneminde ya bonservisi elinde olan oyunculara yöneldi ya da e, sözleşmesinin bitmesine bir sene kalan oyunculara yöneldi şu ana kadar. E, o yüzden de Fenerbahçe açısından e, biraz daha mantıklı bir transfer olabilir diye düşünüyorum ben kendi adıma. E, çünkü Ivan Perisic riski az. E, özellikle hoca belirlenmeden önce Fenerbahçe'nin gündemine gelen bir isim. E, ve bu doğrultuda Ryan Kent ve Dzeko e, riski az oyuncular. Yani bunu Fenerbahçe Caulker'da yaşadı mesela. Vitor Pereira gelmeden önce bir Caulker transferi olmuştu. Fakat sonra forma şansı bulamadı Caulker. Fakat bu isimler e, dünya çapında tanınan isimler olduğu için biraz daha risksiz e, isimler. Yönetimin de transferde rol oynayacağı isimler olduğu için e, Ivan Perisic de E, asla bir yalanlama e, söz konusu değil tabii ki. Fenerbahçe'nin henüz somut bir e, girişimi olmadı. E, Ivan Perisic e, önümüzdeki günlerde e, bekliyoruz biz de Fenerbahçe'den. E, bakalım bir adım gelecek mi? Şu anda da Türkiye'de tatilde Ivan Perisic, e, İrfan Can Kahveci, Emre Belözoğlu, Arda Turan gibi isimlerle e, Marmaris'te tatilini sürdürüyor. E, bakalım e, önümüzdeki günlerde tabii daha somut gelişmeler olabilir. Fenerbahçe'de e, Rodrigo Becao bir diğer isim gündemde olan Udinese'nin e, stoper oyuncusu Rodrigo Becao için de Fenerbahçe'nin e, artık yavaş yavaş görüşmeleri neticelendirme aşamasına geldiğini söyleyebiliriz. E, Rodrigo Becao Türkiye'ye gelmeye sıcak bakıyor. E, Fenerbahçe oyuncuyu e, ikna etmiş gibi görünüyor açıkçası. Udinese bu noktada e, biraz daha direten taraf gibi görünüyor. E, oyuncu için ilk başta on milyon avroluk bir isteği olmuştu. Aynı Dinamo Zagreb'in Livakovic için on milyon avro istemesi gibi Udinese de biraz bu rakamda diretti. Fakat Fenerbahçe ısrarlı bir şekilde e, yanlış bilmiyorsam üçüncü kez Udinese'nin kapısını çaldı ve artık da görüşmeler e, kavuşacak gibi duruyor. Udinese on milyon avroda diretmeyecek gibi bu transfer beş, Fenerbahçe'nin bu arada ilk teklifi kapı, kapıyı beş milyon avrodan açtı Fenerbahçe ve e, Fenerbahçe'nin biraz yukarıya çekmesini, Udinese'nin de biraz bu rakamı aşağı çekmesini bekliyoruz. Yaklaşık yedi yedi buçuk milyon avro artı e, bonuslar şeklinde biz e, bu transferin artık sona ermesini bekliyoruz. E, Rodrigo Becao önemli bir isim. E, stopere takviye e, olacak Rodrigo Becao. Attila Szalai'ye gelen teklifler var. Bu da önemli bir detay. E, Avrupa'dan teklifler var. Geçen transfer döneminde Zenit'ten on beş milyon avroluk bir teklif gelmişti Attila Szalai'ye. Bu, bu teklif reddedilmişti. Bu dönemde de Avrupa'nın çeşitli takımlarından, e, İtalya'dan özellikle ve yine e, Zenit'in de bir ilgisinin olduğunu duyuyoruz. Attila Szalai'ye bir ilgi var ve e, Becao da tabii defans hattını güçlendirmek adına oldukça önemli bir hamle. E, Gustavo Henrique'den de bahsetmek istiyorum ben. Ayrılık ihtimali şu anda en yüksek oyuncu Gustavo Henrique. E, iki seneliğine kiralanmıştı Gustavo Henrique. Birinci senesini doldurdu ve Fenerbahçe oyuncuyu e, direkt olarak bu transfer sezonunda e, takımdan göndermek için bonservisini aldı Gustavo Henrique'nin ve tekliflere de açık olduğunu tüm takımlara iletti. E, Gustavo Henrique için şu an e, Meksika temsilcisi Cruz Azul e, en önde takım gibi görünüyor. İlgisi var oyuncuya. Fenerbahçe bu transfer sezonunda e, Gustavo Henrique ile yollarını ayırmayı planlıyor. E, şu an için en e, somut transfer gelişmeleri bunlar. Tabii sizin sorunuz varsa ben yine cevaplamak isterim.
Arda Güler'le ilgili bir gelişme var mı? Arda Güler'e de teklifler geldiği yazılıyor.
Medyada çiziliyor, konuşuluyor sosyal medyada. Bu konuda duyduğun herhangi bir şey var mı Doruk?
Tabii doğru. Arda Güler'i tabii ki atlamamak lazım. Çok transfer konusu konuşulunca isimler de karışıyor bazen. Tabii ki Arda Güler de Fenerbahçe'nin gündemindeki en önemli isimlerden bir tanesi. Yönetim Arda Güler ve ailesiyle sanıyorum ki tatil sonrası, bayram tatili sonrası bir görüşme daha gerçekleştirecek. Şu anda kesinleşen bir sonuç yok. İlk iki toplantıdan bir sonuç çıkmadı. Arda Güler'e çok ciddi teklifler var. Yani yazılan takımların sevgili Kerem Öncel hepsi doğru. Yani Real Madrid'inden Barcelona'sına kadar, Benfica'sından Dortmund, Leipzig, Milan bir resmi yazı gönderdi Fenerbahçe'ye. Gerçekten Avrupa devlerinin Arda Güler için ilgisi çok büyük. Bu şekilde de Fenerbahçe elinde tutmak istiyor tabii ki Arda Güler'i ama şu an itibariyle biraz e, zora girmiş durumda. Çünkü gerçekten ilgi çok büyük. on yedi milyon beş yüz bin avrolukta e, Arda Güler'in bir serbest kalma bedeli var Fenerbahçe'de. Bu rakam daha öncesinde beş milyon avroydu. E, o şekilde olsa tabii ki daha üzücü olurdu. bin beş yüz dakika oynamasaydı Arda Güler bu sezon e, beş milyon avro karşılığında serbest kalacaktı. Oynadı ve şu anda on yedi milyon beş yüz bin avro. Bunu da ödemeye hazır. E, bütün Avrupa devleri bu bedeli ödemeye hazır. E, Fenerbahçe bir sene daha takımda tutmak istiyor Arda Güler'i. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Özellikle yeni sezon planlamasında Arda Güler'i on numara pozisyonunda değerlendirip çevresine de yıldızları eklemleyerek özellikle Ferdi Kadıoğlu'nun da takımda kalmasını istiyor Sarı Lacivertler. O konu biraz daha soğuk. Ferdi Kadıoğlu şimdilik önümüzdeki sezon planlamasında yer alıyor. Çok ciddi teklifler olmasına rağmen. Fakat Arda Güler konusu henüz netlik kazanmadı. Fenerbahçe'nin Avrupa devlerine şöyle de bir önerisi var. Onu da söylemek istiyorum. Bonservisiyle size verelim fakat bir sene Fenerbahçe'ye kiralayın. Bu da masadaki seçeneklerden bir tanesi. Biz de bekleyip göreceğiz ama bu konu bayram sonrasına kalmış gibi görünüyor.